Evet. Asma Köprü. Böyle yerlere tek gelmenin bence dezavantajı beni burada çekecek kimse yok ve tripodumu getirmedim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Az önce üç tane kadına sordum. Dedim ki Yıldız Parkı ayrı bir bölgede mi? Yoksa buranın hepsi Yıldız Parkı mı? Yıldız Parkı'ymış her yer. <laughs> Biraz utanç verici bir soru oldu ama. Ulaşım bence çok kolaydı bu arada ve böyle bir yere geldim. Evet, şimdi en yukarıda bulunan sosyal tesise oturdum, içtim, bir şeyler yedim. İyi geldi çünkü çok yorulmuştum. Gerçekten aşırı yoruldum. Ee, çok sıcakladım ve sırt çanta yazın takmak aşırı zor. Çünkü, çünkü çok fazla yokuş var ve ama biriyle gelip böyle oturulabilir. Yani gayet yer bulabilirsiniz oturmak için. Ne kadar yürürsem yürüyeyim asla bitmeyecekmiş gibi görünüyor. Bu gördüğüm neredeyse beşinci köprü falan. Gerçekten çok güzel bir yer. Çok sıcak. Yelpazemle geziyorum. <laughs> Yani biraz oturacağım, dinleneceğim. Yoruldum. Çok yoruldum. Biraz da şöyle yapalım.